Her gün yediğiniz sokak lezzetlerinin başka ülkelerde yasaklı olduğunu biliyor muydunuz? Hatta bazı yemekler var ki yediğiniz için ırkçı bile sayılıyorsunuz. Ben de bugün farklı ülkelerin yasaklanan sokak lezzetlerinin bir listesini yaptım ve hepsini teker teker deneyip gerçekten yasaklanmasına gerek var mıydı test edeceğim. O zaman hazırsanız başlayalım. İlk yasaklanan yemeğimiz samosa. İçindekiler ise soğan, yeşil bezelye, mercimek, zencefil ve baharatlı yeşillikler. Ne anlama geliyor hiçbir fikrim yok. Yasaklanma sebebi ise dünyanın en saçma sebeplerinden biri olabilir. Ona birazdan geleceğiz. Evet arkadaşlar, ilk durağımız için arkamdaki Hindistan restoranına geldik. Daha önce hiçbir Hint yemeği yemedim ve açıkçası çok heyecanlıyım. İnternette hep Hint yemekleri hakkında böyle kötü şeyler duyuyorum. Ee, bir tık korkmuyor değilim açıkçası. Yiyeceğimiz yemeğin adı Somali. Yok, Somali değil.
Yok, Somali değil. Somali ülke lan.
Somali ülke lan. <laughs> Hop, otobüs çarpıyordu, gördünüz mü? Video çekeceğim diye otobüs çarpıyordu. O yüzden videoya like atmayı <laughs> unutmayın. Mekanda oylamaya çalışıyorum ama oturacak yer yok. Masaya masaya uzanabilirim. Masaya mı oturayım? Hop. Bir şey diyeceğim, bu baharat kokusu ciddi mi? Çok fena kokuyor yalnız. Yani ben şu an dışarıda oturmama rağmen inanılmaz bir baharat kokusu geliyor. İçeriği düşünemiyorum bile yani. Arkadaşlar şurada bir tane manken var ve Mert onu gerçek sandı. Canlandığını düşündü.
Pardon.
Yemeğin yasaklı olmasının sebebi Somali'de yasaklanmış. Çünkü kutsal üçlüyü simgeleyen üçgen şekli nedeniyle Somali'nin İslami grubu Al-Shabaab tarafından fazla Hristiyan ve hakaret edici bulundu. Bana birazcık abartı geldi. Bir yemeğe şimdi kimsenin dini görüşe dalga <laughs> geçmek istemiyorum ama çok çok komik geldi bana yani hiçbir mantıklı açıklaması yok. Video çeken arkadaşımın da üçgen dövmesi var boynunda. Mertler kapatılsın o zaman, yasaklanman lazım. Baharatlı ve kıymalı börek lan bu. Baharatlı ve kıymalı böreği niye yasakladınız? Çok saçma. <laughs> Bu arada arkadaşlar menüde fiyatlar yazmıyor. Fena patlayacağız gibime geliyor. Bence adamına göre muamele yapacaklar. Hayır ya, bak. Ha, numaralara göre mi? Yok artık. Dünyanın en zor menüsü bu arada. <laughs> Bakın nasıl biliyor musunuz? Buradan seçiyorsunuz. Ben diyorsun ki yirmi, yirmi dokuz numarayı beğendim. Daha sonra en başa dönüyorsun böyle. Buradan yirmi dokuz numarayı buluyorsun. Buymuş ve bu kadarmış. Benim gibi bir mal için biraz zor olacak bu. <laughs> Şimdi bir tane şeytanın yemeğinden söylüyoruz. <laughs> Ya öyle diyorlar, çok saçma. Biz bir tane şu samosas'tan söyleyeceğiz. Doğru söyledim mi bilmiyorum. <laughs> Ben daha önce hiç gelmedim Hindistan restoranına. Önerebileceğiniz bir şey var mı? Burada abladan öneri almak istedim ama söyledikleri hakkında en ufak fikrim bile yok arkadaşlar. Çünkü Hindistanca konuştu sanırım. Neyse önemli değil. Daha sonra bize ikramda bulundu. Gerçekten teşekkür ederim.
Ne acaba?
Mango lassi, salt lassi.
Aa, teşekkürler. Teşekkürler.
En çok da hoşuma giden şey ablanın benim masada otururken az ünlü insanlar gibi fotoğraf çekmesi. Hatta mekanın önünde birlikte bile fotoğraf çekildik. Ve galiba artık hani o az ünlü insanlardan biri olmuş olabilirim. Hani mekanda fotoğrafı çekilen, <laughs> ocak başında kebapçıda fotoğrafı çekilen o az ünlü insan olmuş olabilirim. Neyse arkadaşlar, şimdi böyle iki tane ikramımız var. İsimleri ne olduğunu unuttum. Abla söyledi ama gerçekten hatırlamıyorum. Yani birazcık bende unutkanlık var. Bu yasak değil bu arada, yanlış anlaşılmasın. Ha, cacık. Vallahi cacık ama yani güzel. <laughs> Bunu bilmiyorum. Bunu da adını söyledi ablam ama unuttum. Aa, bu çok güzel. Bak buna on üzerinden dokuz net verirdim. Çok güzel. Abla böyle üç tane meze gibi bir şey de ikram etti. Sanırım bunlar meze demek daha doğru olur. Şimdi onların tadına bakacağım. Acı lan bu. Oha. Bir de pütürlü birazcık ve acı. <coughs> Bu yasaklı olabilirdi işte. <laughs> Bir şey yasaklanması gerekiyorsa bu bence. Diğeri bu şey. Bunu da bilmiyorum. Tadına bakıyorum.
Garip bir tadı var. Ekşi, bayağı ekşi. Bir diğer şey bu cacığa benziyor. Cacık. Bu yemeği Somali'de yasaklanmasının hiçbir mantığı ve sebebi yok arkadaşlar. Bildiğin üçgen çiğ börek. Tek olayı ne biliyor musun? Bak buymuş bak. Üçgen ya. Hani gördün mü Illuminati. <laughs> Bunu yedikten sonra Illuminati'ci oluyorsunuz. Güzel bu arada. Ağır. Normal olarak Hindistan yemekleri ağır oluyor ama bildiğin börek yani çok güzel bence. Kıymalı börek. Yasaklı olmasının hiçbir şekilde akla mantığa uygun bir şey yok. Bizden geçti. Yasaklı olmasını da okeylemiyorum. Kaldırdı şu an Somali devleti. <laughs> Murat dedi bunu beğendi, kaldır hemen, bu artık yasaklı olamaz. Ama güzel yani genel olarak çok benim damak zevkime hitap etmese çünkü çok ağır ve baharatlı olduğu için. Ama yani farklı bir şeyler yemek istesem okey. Ama yasaklanması konusuna gelecek olursak şu iki şey yasaklanabilir. Ama bu üçgen şeyin yasaklanmasının hiçbir anlamı ve mantığı yok arkadaşlar. Sırf bu yüzden hiçbir yemek yasaklanmamalı. Üçgen <laughs> yemekler de vardır. Neyse yemeği yedikten sonra hesabımı ödedim ve çıktım ama diğer yasaklanan yemeğe geçmeden önce yasaklanmalı mı yasaklanmamalı diye kararlaştırmayı düşündüm ve kesinlikle yasaklanmamalıya yerleştirdim. Çok karışık bir cümle oldu. İlk yerden çıktık arkadaşlar. İlk yere göre bence yasaklanması gereken hiçbir şey yoktu. Sadece o baharatlar <laughs> dışında. Şu anda midem aşırı baharattan böyle yanıyor gibi hissediyorum. Şimdi bir diğer banlanan ürünümüze doğru gidiyoruz ve bunu gördüğünüzde gerçekten çok şaşıracaksınız. Yani bunun neyini banlamışlar, bunun neyini yasaklamışlar diyeceğinize adım kadar. Sıradaki yasaklanan yemeğimiz Kinder Sürpriz Yumurta. İçindekiler çikolata ve kocaman bir plastik kutu. Yasaklanma sebebi ise üç yaşındaki süper zeka çocukların içindeki plastik kutuyu yemeye çalışması. Evet, bir sonraki tam olarak bir sokak lezzeti olmasa da bence bu videoya gelmesi gereken lezzetlerden biri sürpriz yumurta çikolatalar. Bu sürpriz yumurta çikolatalar yasaklanmış çünkü içinde olan plastikten dolayı kimyasal üretiyormuş. Ve aynı zamanda Amerika'da da içinde bulunan oyuncakları çocuklar yiyormuş abi. Çok saçma değil mi? Yani içindeki oyuncağı şimdi bir çocuk gözüyle bakıyorum. Ben de çocukken bunları yiyordum ve hiçbir zaman içindeki oyuncağı yemedim ve yanlışlıkla tadına bakmadım yani. Bence yasaklanması çok saçma olmuş. Bu arada gerçekten Kinder'inkiler hiçbir yerde yok. Hepsi kaldırılmış, toplatılmış. Biz bu şekilde Ozmo'nunkileri bulabildik anca. Bu arada şimdi diyeceksiniz ki sokak lezzetleri yazmışsın. Başta bu sokak lezzeti değil. Tezi çürütecek çok güzel bir fikrimiz var. Eğer nasıl mesir macunu yetişkinlerin sokak lezzeti ise Kinder sürpriz yumurta da benim sokak lezzetim. Çocukluğumun sokak lezzeti yani. Bir, bir, bir bakıma sokak lezzeti değil mi?
Yani mesir macunun tek özelliği azgınlığın.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Mesir macununun azgınlık verdiğini bilmiyordum. Peki çocuklukla ne alakası var? Sen konuya bence çok <laughs> yanlış anlamışsın. <laughs> Hayır, nasıl çocukken böyle sokakta mesir macuncuları gelirmiş eskiden. Mesir macunu ve yapıp verirlermiş. E bizim zamanımızda da bu vardı yani sokak lezzeti. Sokakta biz bunu yiyorduk, ondan bahsediyorum. Bence güzel bağladım. Ne diyorsunuz? Ya bunu nasıl yasaklarsın ya? O kadar güzel ki. Şunu nasıl yiyebiliyorsun ya? Ben video çekiyorum diye boğuldum <laughs> arkadaşlar. Tamamen konuştuğum için oldu. Yoksa bunu yerken ben boğulmadım yani. Şunun kimyası üretmesi mantıklı olabilir yasaklanması açısından. Bunun yasaklanması çok üzgünüm ki bir noktada mantıklı olmuş.
Sıradaki yasaklanan yemeğimiz kokoreç. İçindekiler hayvan bağırsağı ve belki iyi temizlenmediyse birazcık dışkı. Yasaklama sebebi çoğu Avrupa ülkesinde sakatat yemenin yasak olması. Kokoreçi yemeye doğru gidiyoruz şu anda. Şaşıracağınız bir bilgi vereceğim size. Hayatımda daha önce hiç kokoreç yemedim. Murat mağarada mı yaşıyorsun dediğinizi duyar gibiyim. Kokoreçin pek çok ülkede yasaklı olduğunu zaten biliyorsunuzdur. Bu zamanda inanılmaz gündem olmuş. Avrupa Birliği'ne girme muhabbetleri falan olmuş. Yani dünyanın en saçma olayı olabilir bence. Sırf kokoreç yapıldığı için Avrupa Birliği'ne girememiş. Yani bu, bu sebeplerinden biri buymuş. Yani sokakta kokoreç satılması. Tabii pek çok sebebi var da hani biri de buymuş. Parazitler ve bakteriyel hastalıklara kaynak oluşturduğu açıkta satılması nedeniyle duman ve kokusuyla vatandaşlara rahatsızlık yarattığı gerekçesiyle Avrupa Birliği muhabbetlerinden dolayı yasaklanması gündem olmuş. Zamanında ama tam bir sonuç alınamamış ama yine de Avrupa'da bunun yenmesi yasakmış. Yani satılması da yasakmış. Yokmuş zaten. Gezelim görelim sokak yemek lezzetleri falan, öyle hissettim şu an kendimi. Sanki T R T bir'de gezi programı yapıyorum. <laughs> Yani sonuçta bir bağırsak, hayvanın bir bağırsağını yemek bana pek gelmiyor. Ne kadar çok pek çok noktasını yesem de yani. Bağırsağını yemek midemi bulandırıyor. Neden? Sonuçta hani ne kadar temizleyebiliyorsun ki o kaka, kakayı yani, anladın mı? Adı, hayvandır bu, kakası gelir yapar ama hani ne kadar temizleyebil, ne kadar temizleyebilirsin? Sonuçta bir kere oradan geçti o, anladın mı? Yani, yani ömrü boyunca sıçmış o hayvan ve sen o, o, yol, o yolu yiyorsun yani, anladın mı? Bana hiç mantıklı gelmiyor. Linçlenmekten çok korkuyorum. Ve bunu dedikten sonra büyük ihtimalle seveceğim ha. Çok büyük ihtimalle seveceğim. Sevme ihtimalim çok yüksek. Yani beğenmedim. Şımarık biri gibi gözükmek istemiyorum ama benim tam damak zevkime hitap eden şeyler değil bunlar. Çok ağır. Ben bu kadar ağır etler yemeyi sevmiyorum. Ağır baharatlı şeyler yemeyi sevmiyorum. Ama yasaklanmasına gerek var mı? Bence yok. Yani yıllardır bizim ülkemizde yiyor insanlar. Bir şey olduğunu görmedim.
Kaç tane bağırsak yıkanıyor. Nereden biliyorsun o kadar temizlendiğini? Hepsi bir sudan. Onun boku ona karışıyor.
Neyse, arkadaşım kokoreç yerken midemi bulandırdığı için mekandan çıktık ve kokoreci de bence yasaklanmamalı kategorisine yerleştirmemiz gerekiyor. Çünkü gayet masum bir şey aslında. İçindeki kakaları görmezden gelirse. Arkadaşlar şu anda kokoreççiden çıktık. Hayatımda ilk defa tükürdüğümü yalamadığım bir olay yaşadım ve kokoreçi gerçekten çok fazla beğenmedim. Şu ana kadar beğendiklerim arasında ve yasaklanmasını saçma bulduğum gerçekten iki şey var. Kokoreçi yasaklamaları gerçekten saçma olmuş. Çünkü yeterince temiz bir alanda yapıldığı kontrol edilebilirse bence yenilebilir bir şey. Kesinlikle Hint yemeği samosa, aslında ismini okuyamadığımızda saçma şey. Kesinlikle yasaklanması çok saçma olmuş. Bildiğiniz kıymalı bezelyeli börekti ve bunu adamlar yasaklamış ya. Bu arada var size bir şey diyeyim mi? Hayatımda bu kadar fazla sokak lezzetini bir günde, bak bir gün değil bir ayda yememişimdir. <laughs> Hayatımda hiç ağzıma sürmeyeceğim şeyleri sürdüm bugün. O sen bak sen kötü aklına pis espriler gelen izleyici. Sen seni biliyorum şu anda kıs kıs monitörün başında acaba ağzına ne sürdü bugün diye güldüğünü görüyorum ve biliyorum. Kokoreçten bahsediyorum.
Ne bakıyorsunuz ya? Bu, bu Araplar da hiç kamera görmemiş gibi davranıyor ya. Farkında mısın? Oysa ki yani adamlar az önce Mercedes Vito'dan falan indiler yani. Ben burada sekiz kilometredir <laughs> yol yürüyorum. Hani sıradaki yasaklanan yemeğimiz etli çiğ köfte. İçindekiler bulgur, isot, kıyılmış et, salça, soğan, maydanoz ve çeşitli baharatlar. Yasaklanma sebebi de işte şimdi onu açıklıyorum. Yasaklanma sebebi içinde bağırsak paraziti gibi sorunlar neden olabileceği çiğ et tüketimi. Uygun olmayan koşullarda yaygın hale dönüşebilir. Bu nedenle iki bin sekiz yılından bu yana halk sağlığını korumak için etli çiğ köfte yasaklanmış. Yani bizim yediğimiz çiğ köftelerde zaten bildiğiniz üzere gerçek çiğ et yok. Son zamanlarda bazı yerlerde kontrol altında etli çiğ köfte üretilebiliyor. Bu her yerde olmuyor. Belli başlı bazı yerlerde oluyor. Normal olarak da fiyatı normal çiğ köftelere göre daha fazlaymış. Yani bir çiğ köfteciye kıyasla gideceğimiz mekan diğer aklınızdaki o çiğ köftecilerden daha farklı bir yer olacak. Hani, hani oraya gidip şey diyemeyeceğim abi, merhaba abi ben üç buçuk liraya bir tane öğrenci dürüm alabilir miyim? Lüks çiğ köftecilerden biri olabilir ve menüye bakıyorum. Kinoa çiğ dilim var, iki yüz lira. En ucuz dürüm yüz seksen lira arkadaşlar bu arada. üç buçuk liraydı hani, ben üç buçuk lira diye geldim. Öğrenci yok mu burada? Bir tane etli çiğ dilim alabilir miyiz? İçinde gerçekten bu etli çiğ köfte değil mi hani? Hani bir çiğ köfteci düşünün, gelip masanızdan sipariş alıyorlar hani ve adam beyaz önlük giyiyor zaten içerisinde. Eğer bir gün çiğ köfte yiyip şımarmak istiyorsanız buraya <laughs> gelebilirsiniz. Ama mesela Doritoslu yok. Ben bir Doritoslu çiğ köfte manyağıyım ve gittiğim yerde Doritoslu çiğ köfte olmasını isterim. Arkadaşlar çiğ köftemiz geldi. Hiç yasaklı gibi bir çiğ köfte durmuyor bu arada. Yani gayet güzel gözüküyor bence. Etli çiğ köftenin neden yasaklandığı hakkında zaten bir fikrim yok bence. Ama aa, pardon bir saniye. Eğer mahalle çiğ köftecilerinde etli çiğ köfte yiyorsan midende sıkıntı çıkabilir. Yani buraya, buraya baktığın zaman burada zaten sana iç mekan tasarım bile diyor ki ben sana burada sıkıntı çıkarmam. <laughs> Tadına bakıyorum hazırsanız. Gün boyunca yediğim her şeyde artık bir kokoreç tadı, Hindistan yemeği tadı alıyorum, kokusu alıyorum, baharat tadı, baharat kokusu. Hani hayatımın sonuna kadar sanırım burnumun şurasında o Hindistan mutfak kokusuyla yaşayacakmışım gibi hissediyorum. Sanki çiğ köfte yemiyormuşum gibi hissediyorum ha. Yediğim en güzel çiğ köfte olabilir ve etli çiğ köftenin gerçekten tadı daha farklıymış. Hayatımda ilk defa etli çiğ köfte falan yiyor olabilirim çünkü. Ama bunu yasaklayanın kafasına sıçayım ben. Hani biz çiğ köfte yemiyormuşuz ki. Biz yıllardır, ben çocukluğumdan beri şu an ilk defa çiğ köfte yiyorum. Bu sınavı geçti arkadaşlar bu arada. Yani yasaklanmasının için mantığı yok. Gerçekten böyle daha güzelmiş çünkü. Geçen yıllarda Türkiye'de etli çiğ köfte yüzünden midesini zehirleyip hastanelik olan insanlar.
<laughs> Ve zaten burada sanırım çiğ köfteleri hepinizin gözünün önünde yaparak hazırlıyorlar. Yani adam orada elinde kocaman bir tokmakla çiğ köfteleri dövüyor böyle. Açık bir şekilde hazırlanıyor. Her şeyi görüyorsunuz zaten yani. Şaşıracaksınız biliyorum. Bu çiğ köftecinin bir kahve barı bile var. Hem çiğ köfte hem ice latte abi, en sevdiğim iki şey yan yana ya. <laughs> Öyle bir şey olabilir mi? Çiğ köfte ve ice latte yan yana yani. Acıyor, canım acıyor. Yani yasaklanması gereken bir şey varsa bu fahiş fiyatlardır <laughs> arkadaşlar. Videoyu burada kapatıyorum. Bir çiğ köfteye üç yüz lira vermek benim psikolojimi bozdu. Eğer bir şey yasaklanıyorsa bu ülkede bu fiyatlar yasaklanmalı. Görüşürüz. <laughs>